Fıtık tedavisi.
Köylü yazsak çıkar ya.
<laughs> Ne alakası var lan köylüyle?
Köyde yapıyordu dayı. Evet vallahi çıktı Mustafa Civcir.
<laughs> Abi çıktı.
<laughs>
<laughs> Dur bakayım.
Aa reis. Endamını görelim reis.
Kapağında şey mezar taşı resmi olması lazım.
Para verir miyim lan, manyak mıyım? Yani ipimizde herhangi bir çürüklük yoktur. İpimiz sağlamdır.
<laughs> Ayaklarından mı basacaksın?
Kesmesin diye kullanıyorum bunu. İçindeki keçedir. Keçeyi de önceki başkan Mehmet Abalı getirmişti. Ayaklarını kesilmesin diye.
Vallahi ben de CHP AKP'lilerin zoruna gitmez ki zaten.
İpi acıtmasın diye.
CHP'lilerin zoruna gitmez.
Tabii bu başkan da işten kovdu, o ayrı mesele.
Sen CHP'lisin galiba. Zoruna git, o zaman zoruna gitmesin kardeş, ben MHP'liyim.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten yani korkutucu abi.
Çok korkutucu ya.
Bak buradan açayım da. <laughs>
<laughs>
Adamı çimento şey gibi <laughs> hastalar nasıl diyeyim?
Abi
Dördüncü kata yolluyorlar adamı.
kendini düşünsene şurada ya.
Ona güzel. İndir abi, yavaş yavaş aşağı indir. Bırak abi.
Bak şu anki an normalde çok rahatlatıyor. Çünkü diskler birbirine ayrılıyor. Yani bir yerden sarkmak rahatlatıcı bir şey. Ama benim anlamadığım bir nokta var. Belinden smackdown yapar gibi sarılıp <laughs> Hacet diye çekiyorlar ya. O adamın işte 7 fıtığa daha buluşturur ya. Yani
Tut abi şunu.
İyi kopmuyor falan abi yeri adamın.
oğlum keçeliymiş o anlattı ya başında. O ayaklarını kesmesin diye keçeli yorgan <laughs> sarmıştı. Bak el yoklamasıyla buldu bak orayı bir buldu, fıtığı buldu şu an.
Oraya bir yumruk.
Ver abi kolumu.
Vallahi yardım.
Tut şuradan kemerini. Şuradan da tut abi. Herhangi bir yerinde acı ağrı var mı abi? Bırak abi. Olay bu.
Adam öldü galiba.
Şöyle abi.
Hiç tepki vermiyor çünkü.
Abi geçmiş olsun.
Bir saniye, bir saniye abi. Bir de bu tarafa doğru.
Ama
Adam öldü bak şimdi.
böyle kolun üzerine doğru. İndir. İndir. Tamam. Tamam İlyas. Kollarını indir. Başını da indir. Abi bir sağa bir sola hızlı bir şekilde
Bak en iyi hareket bu abi, bak bak. <laughs>
döneceksin. Hadi abi. Bir, ha, hızlan. Diğer ikisini yap. Hızlan abi. Yap, devam et. Bel kıt.
Ne, suya ulaşmaya çalışan uskumru gibi.
Abi devam et. Tamam abi.
Ağrın abi.
Ağrım yok.
Oğlum.
Şimdi abi.
Yok ağrım yok.
Şimdi abi.
Şimdi de yok.
Şimdi de yok.
Şimdi abi.
Şimdi de yok.
Geçmiş olsun abi. Hadi yukarı. Topla şimdi dizin üzerine gel abi. Dizini çekme. Gel vücudunu getir abi. Otur. Burnundan bir derin nefes al ver. Bir daha. Başın dönüyor mu abi?
Adam hayata dönmüş gibi.
Biraz tabii. Kalk abi. Giy ayakkabını, gel yola koşalım.
Allah Allah.
Yani şimdi bilmiyorum abi. <laughs>
Abi bunun dönütü bence kötü oluyordur, anladın mı? Bak bir 5-10 gün rahatlatıyordur, tamam mı? 12. günde buna bir koyuyordur.
İşte ben de onu düşünüyorum. Yani baktığın zaman kayropraktiğe gidiyorsun mesela. O kadar güzel <laughs> yerlerden bastırıyor ki. Katır kutur hani dışarıdan izlediğinde diyorsun ki aa beli kırıldı. Ama o kadar rahatlatıyor ki o. Ve de ayağa kaldırıyor seni.
Sen yaptırdın değil mi?
Kayropraktiğe gittim. Mehmet'e gittim bizim.
Rahat mı?
Abi müthiş bir şey.
Değil mi ya?
Of.
Ben de yaptırmak istiyorum.
Ama devam etmek lazım. Ha bir de bu var değil mi? Dur bakayım.
Ne dedi doktorlar, ne dedi?
Hiçbir fayda
<laughs>
Hiçbir
Ne dedi doktorlar, ne dedi?
Sertaç yollamış.
Bel fıtığı ameliyat.
Dediler.
Bel fıtığı ameliyat.
Peki nereden duydunuz
Facecam çok büyük değil mi? Dur.
burayı?
Facebook'tan.
Kesinlikle. <laughs>
Tombstone pile driver. Another Madison Square Garden moment.
Bu aynı reis bak. Bu sefer evin içinde, kış herhalde. <laughs>
<laughs> Çok iyi ya.
Reis ya.
Of. Adamın finishimledi ya. Ondan sonraki anı. Surata bak adamın. Dur bir dakika. <laughs> Baksana oğlum. Adamın yanağında fıtık çıkmış. Bu aynı adam değil mi lan az öncekiyle? Bir daha mı?
Evet evet.
Evet, aynı
Hayır hayır
Ha
adam bu.
yapanı demiyorum.
şu hayır, onu bilmiyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim, aynı adam ha.
Aynı adam belki de fake'tir. <laughs>
Değil mi? Değil ya.
Aynı adam değil gibi ya.
Dur bakayım ne yorum yapma. <laughs> Koşu koşu bak.
<laughs>
Abi şuraya yanıma dur. Şimdi kolunu şöyle gergin tut. Giderken koş git, gelirken çök kalk yine koş, çök kalk yine koş.
Abi yapma.
Dur dediğim yerde dur abi.
<laughs> Yapmasın onu.
Hadi hızlı. Kolumu sallama. Hızlı abi, hızlı abi, hızlı abi. Hızlı. Dön geri abi. Koş abi.
Çök kalk. Hızlı çök kalk. Bir daha çök kalk. Dur abi.
Ben inşaat işi yapıyorum, taşeronluk yapıyorum. O da çalışıyor. Dolayısıyla yaklaşık
Ya mesela bak bu adamla konuşasım var, anladın mı?
3
Hani konuşasım var şu an. Abi ne oldu sana? Hani sonrasında her şey normal mi geçti? İyileştin mi?
ay önce hani gitmişti. Dolayısıyla çalışmaya gelmişti. Hani inşaatçı. Yani çalışamadı. Hani bir işten ziyade bir de tedavi için gelmişti. Bir aydır yani doktor doktor gezdik açıkçası. Hani bir şey olmadı. İşte Mustafa hocamı duyduk. Bizim amcaoğlu. Hani Mustafa hocamın yanına geldik. Şu an bilmiyorum, herhalde iyidir. Ben de
<laughs> Şu an bilmiyorum, herhalde iyidir.
<laughs>
Belinden mi bahsetti orada?
hani çekindim.
Evet.
Şeyden çekindim. Hani asma falan olayı olunca hani benden de rahatsızlık var. Bunu pek belli etmedim. Asma muhabbeti biraz hani korktum açıkçası da şimdi iyiyim yani. Ağrım, sızım hiçbir şeyim yok.
Ağrı falan.
Baş aşağı asılmak. Ya ister istemez insan asılınca aklına şey geliyor. Kuzey Irak geliyor. <laughs>
Tedirgin oldunuz mu yani? Acaba hani belim daha...
Tabii canım tedirgin oldum canım. Şimdi daha doğrusu sizi görünce biraz cesaret aldım da daha önce yani ağrım vardı benim. Şimdi görünce de yani ilk etapta tedirgindim. Şimdi abimi görünce de cesaret buldum. Şu an iyiyim yani.
Şimdi ben bunu daha önce başka bir demirde yapıyordum. Orada o demir. Bunu bir arkadaşım da değil de bir hasta, Aksu'da, tornacı bir hasta. Tedavi olmak için geliyor. Ben de tek başıma kaldıramadım. İyi olursam bunu yapıp gideceğim diyor. Adam bunu yapmış gelmiş. Deli Mehmet diyorlar. Tornacı Deli Mehmet diyorlar. Aksu'da.
Hı hı. Yani bir hastanızın birisi yaptı size bu.
Hastamın birisi getirdi, hediye etti. Yani tedavi olduğu için hediye etti. Ben koşturmadan buradan ağrısını kesmeden hastayı göndermiyorum.
Anladım. Kimler, bütün hastalara bakıyor musunuz veya bütün hastalar iyileşiyor mu peki size gelen?
Tabii ki ben insanım. Benim de hata yaptığım yer vardır ama <laughs> sakat olan veya riskli olan hastaya bakmıyorum.
Herhalde kalp, şeker.
Tabii şimdi tansiyonu, kalbi olan hastalara bakmıyorum. Ancak bazı şeyleri tarif ediyorum. Spor yapmasını, işte bazı yapacak oldukları şeyleri şunları yap diyorum, gönderiyorum. Onlara bakmıyorum.
Ne kadar alıyormuş acaba?
Burada tedavi
Bir de evet onu merak ettim. Bak chatte bir yasal mı bu? Yani hani böyle hasta kendi rızasıyla geldiği için bir şey olmuyor mu acaba?
ettiğim kişi eğer asmışsam, buraya asmışsam o kişi en az 11 gün cinsel ilişkiye girmemesi gerekiyor veya mobilyete binmemesi gerekiyor.
Asaldır herhalde, ne bileyim.
Dediğim şekilde dizini
Olmaz o zaman <laughs> falan deyip kapatıyor.
<laughs> Ya uyumaz kardeşim.
bükmeden şu şekil çökmesi gerekiyor. O şekil benim dediklerime uyarsa ki tedavi olmuştur zaten. 12. günde bana telefon eder, durumunu söyler.
Kimden öğrendiniz bunu?
Şimdi ben bunu
Kimden
Nasıl başladınız?
ebemden öğrendim. 11 yaşına
Bütün senaryo çok farklı ya.
11 yaşına kadar baktım, seyrettim. 11 yaşından sonra da tedavi etmeye başladım bu şekil. Böyle tedavi ediyorum.
Neyleri tedavi ediyorsunuz? Hangi hastalık?
Boyun fıtığı, bel fıtığı, çıkıkları takıyorum. İşte halk arasında göbek kayması diye bir karındaki sancı var. Az önce yapmıştım, onu da gördünüz. Öyle şeyleri yapıyorum. Mantığı dişlerin arasına sıkışmış olan sinirleri
Bak bu doğru. Yani ağrı oradan başlıyor. Disklerin arası gitgide çöktükçe.